Uçurum kenarında yıkık bir ülke. Türlü düşmanlarla kanlı buluşmalar. Yıllarca süren savaş.
Bu gece harbe gireceğiz dediler. Birbirinizle helallaşın dediler. Alacağınız vereceğiniz varsa verin dediler.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun.